Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölümlerinin en muhteşem görüntüleriyle gelmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın en özel görüntülerini, en yeni ve en sevecen paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırladım arkadaşlar. Yeni sezonun, ikinci sezonun en özel görüntülerini ve ikinci tanıtımının muhteşem sahnelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.